Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtım seri birinci videomuzda karşınızdayım. Bugün son kez size bir şans vermek istedim. Kanalınızı tanıtacağım. Bu video abone olmayı, sizin de kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız şimdi ücretsiz tanıtacağım. Tanımadığım insanları da, ama sizi tanıtmamı istiyorsanız beni dinle. Ee, şartlar şartlar Allah şartlar arkadaşlar, videoma like atmak, kanalıma abone olmak arkadaşlar. Ee, o siz de sizin de kanalınızı o zaman tanıtırım. İkinci serisi bilmiyorum ama eğer yaparsam belki çekerim. Umarım um, şimdi üç yüz Lord Denzel, e, pardon Ejder Lord işte kanalı. Burada sizin kanalınızı tanıyor, benim de tanıtmış. Videolarını göstereyim hemen. Kapak fotoğrafları yok. Çekilişi var. Çekilişine katılabilirsiniz. Kapak fotoğrafları kendisi oluyormuş. O bana söyle, bakın kendisi oluyormuş. Bak buradan da kendisi olmuş. Bundan da kendisi falan. Bak ama kendisi yapsa da güzel güzel tutturmuş. Yani e, bu işte videoları böyle. Onlar beni o beni böyle as böyle böyle benim gibi tanıtmasa da ben tanıtırım. Sonuçta o da bir kral yani. Videoları işte. Onun da kanalına abone olun lütfen. Abone olursanız olun. Ve o zaman diğer kanalımıza geçelim. Diğer kanalımız Berat Akkoyun. <laughs> Berat Akkoyun. Ee, işte Bay Joker e, şeyin fotoğrafı, otuz iki abone. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi e, videolar diyelim. Böyle videoları var. İşte videoları işte bakın videolar, buna da abone olursanız çok sevinirim. Videolara like atarsanız çok sevinirim. Diğer kanalımıza geçelim. Ee, işte Game, diğer kanalımız Game House. Game House. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Ee, şöyle videolar diyelim. Videolar dedik de. Ee, otuz abone burası animasyon. İşte videosu bakın. İşte videolar bunlar. Bence videolara like atmayı unutmayın. Oo, iyi izlenme. İzlenmeler güzel. otuz aboneye göre güzel. Ee, diğer kanalımıza geçelim.
Ve ve boş canavar, koş canavar. on iki abonesi var. Ee, on bir, beş, otuz beş, on iki abonesi var. Ee, onu şöyle videolarını göstereyim. Dur lan, mesaj gelmedi Discord. İşte, işte videoları bunlar. Ee, kanala abone olun lütfen. Diğer kanalımıza geçelim. Ve diğer kanalımız elli altı abone. Gördüğünüz gibi elli altı abone. Videolar diyelim. Ee, kapak fotoğrafları yapıyor. Bence güzel. Güzel kapak fotoğrafları yapmaz yapıyor. Çok güzel. Ben kendimi de koyacağım. Kendim yaptım. Şimdi Google'dan alıyorum. Harika. Tamam. Ee, tamam. Neyse. Bunun da kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, o, çok mutlu olurum eğer kanalına abone olsanız. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika. Ben buraya bir yazıp geleceğim. Video uzun olmasın.
Hı, Dronga'nı getirdi. Sizin Henry. Deyirlər ki, dronqa yavrudur, böyümədi.
Sevdim. Bütün insanlar ikiye bölünür.
Hmm.
Askerler ve bir yavrular. O da qalır onların arasında.
Səndən şübhələnirəm.
O bütün kişilerden bir azınlık var. O da sensin. Əgər yorğan altı havasıdır ha.
Yenə də səhv eləyirsən.
Lan. Ana. Video açık kalmış lan kayıtta. Oha. Lan. Arkadaşlar gerçekten bilerek yapmadım. Neyse ya, açık kalırsa kalsın, ne olacak. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Dur lan.